Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Bonetale'da Demoni'yi nasıl hızlı yenebileceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle geliyorsunuz. Bu arada ben yendiğim için benim sonsuz şeyim var. <laughs> Yenmedim aslında, hileli dedim. Ben aşağıya linki bırakırım. Oradan istediğiniz gibi yüklersiniz. Yüklediğinizde zaten APK kurulumunu bilen yapar. Öyle işte yapabilirsiniz. Ben de Demoni'ye giriyorum. Girdiniz ya arkadaşlar. Şöyle yapmanız lazım. Buraya geçin. Tamam mı? Sonra bakın. Hemen buna basıp buna basın. Böyle adamı yere yatırıyorsunuz. Yere yatırıp şey yapıyorsunuz. Zaten ben bitirdiğim için full böyle atayım. Bu ikinci gelecek. Birleşecek kalbi. Onun korktum. Bu sefer korktum. Yalan yok, gerçekten korktum. Dayı Gaster Blaster'dan kaçabilir misin? Bir söyle Çara. Çara bir Gaster Blast. Arkadaşlar çok güçlü attım, biraz bekleyelim. Evet bu arada gördüğünüz mor yer vurduğunda işte Sans otomatik ekstradan can götürüyor yani. Hemen ölmüyor. Hadi oğlum ha. Karşıdanmış. Bye bye. Yok bye bye. Bak birazcık uzaklaşacaksınız. Ne olur ne olmaz diye birazcık uzaklaşıyoruz. Bu üçüncü hali şey alıyor. Bildiğin neydi lan onun ismi? Toriel haline alıyor. Neden bilmiyorum. Toriel'i alıyor işte haline. Bir de daha delileşiyor böyle. Bismillah. Toriel'in halini almadı bu sefer. Şaşırdım. Bunu full Gaster Blaster'la böyle Gaster Blaster'layın. Layın. Arkadaşlar bu da bu arada bu son şey olacak. Kademe. Burada da delileşiyor artık böyle. Baksanıza tipine. Bakın arkadaşlar. Şurası çok deli bir şey yani. Ben Sans'ım sağ hani sağ üstte sol üstte Çara'nın tipine bakın. Kaçıyor bir de. Dayı öyle artık lütfen. Lütfen lütfen. Evet arkadaşlar gösterdim size. İşte böyle Bonetale'ı hızlıca demoni yenebilirsiniz. O zaman ben gidiyorum. Bye bye.